Galatasaray'ın diğer rakiplerinden birinci derecedeki farkı şurası. Gole katkı veren oyuncu sayısı çok fazla Galatasaray'da. Sara gibi, Mertens gibi, Barış Alper gibi, Yunus gibi, Osimhen gibi, Icardi sakatlıktan önceki Icardi gibi bir şekilde katkı veriyorlar gole. Ve bu, bu gol, bu çoğunluk altı yedi oyuncunun çift haneli rakamlara ulaşacak olması sezonun sonunda oyunun bir farkını ortaya koyuyor. Galatasaray'ın bir farkını ortaya koyuyor. Dikkat edelim. Şampiyonluğa ulaşan takımlarda bu rakam genelde altı yedi kişiyi bulması gerekir.
En az.
En az dört beş kişi bir blok halinde çift haneli rakamlara ulaşırsa o zaman fark yaratır takımlar. Galatasaray'ın en büyük farkı o ve yine söylüyorum, bazen oyunun içinde kötü oynamak var sezonda. Ama kazanma alışkanlığı da seni kazandırabilir. Bireysel performanstan bahsetmiyorum. Bugün Yunus sahada yok. Çok kötü bir gününde ama son haftalardaki kendine olan özgüveniyle sağ ayakla bitirici vuruşu yapabiliyor. Ve skor tabelasını değiştirebiliyor.
Tabii.
Şimdi onu edindiğin dakika bunu antrenmanda da yapıyorsun, maçta da yapıyorsun, Avrupa Kupası'nda da yapıyorsun, yapıyorsun da yapıyorsun. Çünkü artık var o bünyede. Vücut almış oluyorsun.
Ligde altıncı golünü attı. Üst üste dört maçtır gol atıyor. Aynı zamanda toplam beş asisti var. Avrupa'yı da hesaba kattığında bu sayı on bire çıkıyor.
Zaten hesapladım. Tek başına şu an on puan aldırmış kulübe. Yani takıma. O da çok önemli bir şey. Yunus şu an yanıyor. Ersin.
Alev alev. Gel bak mesela şey durdu, Barış Alper durdu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Onun yandığı dakika Yunus yoktu piyasada. Şimdi o bekliyor. Bak gelir Barış Alper'de. Galatasaray'ın bu avantajı olmaya başladı. Bazı takımlarda bazı oyuncular altı yedi kişi blok halinde performans düşüklüğü gösteriyor. Galatasaray'da bir iki oyuncu. Şimdi yok ortada Nelson. Gitti kafa. Ziyech yok ortada. Gitti onlar da kafa. Batshuayi bir var bir yok. İşte Berkan iyi niyetinden şüphe etmiyorsun ama formda oyuncu sayısı da fazla Galatasaray'ın. Sara bir oyun kalitesi anlatıyorsun. Doğru mu? Oyunun içinde. Var kalite. Torreira bugün kötü ama sezonun geneli iyi oynuyor.
Tabii canım.
Güven aralığı çok yüksek. Yunus güven aralığı çok yüksek şu anda. Barış Alper güven aralığı yüksek. Osimhen güven aralığı yüksek.
Mertens.
Mertens güven aralığı yüksek. Doğru söylüyor. Kulübe gücü yok Galatasaray'ın ama içerideki oyuncuların güven aralıkları çok yüksek.
Gaziantep Futbol Kulübü maçı bir gol, Alanyaspor bir gol, Antalyaspor maçı asist, Sivasspor bir gol bir asist, Trabzonspor bir gol bir asist, Kayserispor bir gol iki asist ve Göztepe maçı bir gol. Toplam ligdeki performansı Yunus Akgün'ün altı gol ve beş asistlik bir performans.
Biz şu an Mecidiyeköy'deyiz. Bak <laughs> Mecidiyeköy'den
Sezonun en formda oyuncusu olarak değerlendirebiliriz değil mi şu anda? Sadece Galatasaray değil.
Türk yabancı dahil, Türk yabancı dahil.
Dahil değil mi? Ben de aynı fikirdeyim.
Şu an
Geçen hafta da söyledim.
Ya bir numaraya Yunus Akgün'ü koyarım.
öyle bir sezon yaşıyor ki ben iki bin altıda yaşadım, hatırlıyorsun değil mi o sezonu?
Çok net ya. Ee,
Vurduğun her top gol oluyor. Bak bugün bir vuruş yaptı. Sağ ayağıyla yaptı biliyorsun vuruşu. Santrafor vuruşu uzak köşeye o topu o te, tekte vurmak tek yapabileceğim vuruştur. Santrafor yapar onu.
tek, tek golün olduğu tek yer ya.
Onu Icardi'nin vuruşudur. Mertens zaman zaman yapıyor o vuruşları. Bence hatta antrenmanda Mertens de bununla çalıştığını düşünüyorum bu vuruşları. Çünkü Mertens bu vuruşları yapabiliyor. Yani şu an sağ sol.
Bak o yanmasının da etkisi var biliyor musun? Normalde sağ ayağına güvenmezsin.
Tabii. Güvenmez işte onu söylüyorum. Şimdi buradan bak buradan Mecidiyeköy'den Rams Park'a gol atar ya şu an. O kadar hızlı. Abi çocuk yanıyor diyorum ya. <laughs> Ya ama ya işte yakınız yani, anladın mı?
<laughs> Çok da uzak değiliz de.
Ama hakikaten öyle bir sezon yaşıyor çocuk. Allah nazardan saklasın. Tabii milli takım için de tabii oyuncular çok önemli.
Çok önemli, çok. Bence kariyer sezonu.
Özellikle ama Galatasaray şuna karar vermesi lazım. Şimdi üç kulvarı başlıyor. Kupa başlıyor. Türkiye Kupası. Avrupa Ligi devam edecek. E sen bu kadroyla mı yapacaksın? Takviyeler ne olacak?
Söyleyeyim mi? Şimdi hoca maç sonunda
Bu ara Yunus'u on numaraya on numaraya deniyor.
İlkay Gündoğan'la ilgili
Farkında mısın? Zaman zaman Mertens'i çıkartıp Yunus'u on numaraya denemeye başladı hoca.
tıpkı Kerem'e geçen sezonun başında yaptığı gibi.
Yaptığını aynen.
Kerem e, ortada, e, sol tarafta e,
Bravo.
Ersin bir öngörüm var o konuyla ilgili.
Zaha vardı.
Bir tık daha yukarı atabilir Yunus'u.
Bir tıktan derken?
Bir tık daha yukarı atabilir on numara pozisyonu. Yani oralarda gezerse daha etkili kılabilir Yunus'u.
He, o, orası daha, ama bence kenarda oynaması onu daha rahat hissettiriyor olabilir.
Bak iki tarafa çalım atabilme meziyeti var. Orası çok önemli bir pozisyon. İki tarafa sağa sola kır... gidebilen yetenekleri var.
Ama gezerse yapabilir Tümer.
Gezecek. Geze ama onu yapamaz.
Gezemezse, şimdi sırtı dönük o topu alırsa yapamaz.
Peki şimdi siz e, kenarda da oynadınız. on numara pozisyonda da oynadınız.
Evet. İçeride de oynadım.
Sizi en rahat ettiren yer neresiydi?
Şimdi kimle oynadığın önemli on numarada. Osimhen'le sabaha kadar on numara oynayayım.
on numara.
Sabaha kadar. Üç gün on numara oynayayım Osimhen'le.
Icardi ile
Icardi ile on numara oynayayım. Ama kenar Batshuayi ile oynayamam. Olmaz. Bak üç tane Galatasaray santraforundan örnek veriyorum.
sebep yani oyuncuların kalitesinden, oyuncuların sizin dilinizi anlamasından.
Kali, kalite ve oyun anlayışından, santrafor, santraforluluğundan bahsediyorum.
Evet.
Osimhen sırtı dönük topu saklayabilen, sana yüzü dönük gelmeni sağlayabilen, Icardi keza aynı şekilde geriden gelene servis yapıyor. Batshuayi de yok, atsın duvara dönsün.
Hayır, şunu merak ediyorum. Ee, oyuncu yerini yadırgar mı? Yani sağ tarafta, sol tarafta sürekli oynama devamlılığı var. Daha sonra pozisyonunun değişmesi, onun verimliliğini santrofora bağlı olmadan nasıl etkiler? Onu merak ediyorum.
Ersin bir şey söyleyeceğim. Dikkat etsin izleyicilerimiz. Sizin de dikkatinizi çekeyim. Yunus'un da iş yaptığı yerler içe kıvrıldığı yerler. Bak güzel goller içe kat ettiğinde, açıyı bulduğunda yaptığı, oralarda ince işi yaptığı, rakibin üstüne güç, güçle gittiği, iki tarafa gidebildiğini.
Tabii Kerem de öyle yapıyordu. Soldan içe kat ediyordu.
Aynen.
Yunus da sağdan içe kat ediyordu.
Ama evet ama kenardan içeri geliyor ama.
Evet.
Şimdi orada küçücük bir detay. Eğer ben on numara oynuyorum, forvetin arkasında sadece duracağım ve ayağıma isteyeceğim derse günümüzün futbolunda müsaade etmezler. Cüsse olarak da güçlenmesine rağmen, ebattan bahsediyorum boy olarak, o stoperlerin cüssesini düşündüğünde bir şekilde ezerler seni orada. Ama seni orada farklı kıldıracak özelliğin hareketliliğin olur.
Evet.
Yunus da hareketli, hareketliyken topla iyi işleri yapabilen bir çocuk. Ben çok fark yaratacağını düşünüyorum on numarada.
Ee, Anonimo güzel bir tespit yapmış. Bilmiyorum, ben de kendisine katılıyorum. Yunus Akgün'den bir Antoine Griezmann vibe'ı alıyorum diye. Ona benzetiyormuş. Ee, Şahin Taşkıran UEFA beş Süper Lig altı gol böyle devam ederse iyi de bir transfer yapabilir demiş.
Yapabilir.
Ben bugün onu sordum biliyor musun insanlar? Acaba şu an Yunus Akgün'e bir transfer teklifi gelirse Galatasaray, yani diyelim ki Kerem'i kaç? on ikiye satmışlardı değil mi?
Evet, on iki.
Şu an mesela Yunus'a yirmi milyon verilse, ki bence verilebilir şu anki bence olur.
Şu anda. Abi Kerem iki sene üst üste Galatasaray'ın şampiyonluğunda bu kadar önemli katkı sağladı. Bir sezon önce yine aynı şekilde performansı çok iyiydi.
Diyelim ki verdi. Bir dakika şimdi şöyle sorayım sana o zaman.
yirmi zor.
Ha?
Ben şimdi ben geldim sana.
Yani yirmi yapmayalım yani.
Ben ben
yirmi zor.
Cardiff City'nin menajeriyim, geldim sana yirmi milyon teklif ettim. Verir misin bana?
Kimi? Yunus için.
Bak şu an bu çok önemli bir soru biliyor musun?
Niye, öyle bir şey mi var?
Yok ben sana soruyorum. Hayır verir misin şu an, verir misin? Bu yarışta.
Yani yirmi milyon bilmiyorum.
Veririm.
Biraz düşünmem lazım. Şu anda cevap veremem abi yani. Bir düşünmem gerekiyor.
Ben vereyim, veririm ben. Ben veririm.
<laughs> Yani ben öyle oyuncuyu çok kolay
Veririm ben.
Abi şu an Yunus'un, bir dakika, şu an senin kenar oyuncun yok.
satmam yani.
Tamam.
Kulübende de Ziyech artık saymıyoruz artık. Ben saymak istemiyorum herhalde artık.
Evet.
Kimse sayacağını düşünmüyorum. Yok. Yani Yunus'un yerini dolduracak bir oyuncu bulama ihtimalin var mı şu an? Bu yarışta, bu yarışta şu an,
Bulabilirsin oyuncu. yirmi milyon, yirmi milyona veririm abi. yirmi milyon gelirse veririm. Vermem üçe beşe Yunus'u. Yani şampiyonluk yolunda giderken üçe beşe vermem. Ama yirmi başka bir şey Ersin.
bu ara ben Yunus'u Kerem'den biraz daha yetenekli buluyorum. Onu da söyleyeyim.
Kerem de aynı şeyi söylüyor biliyorsunuz.
Ama doğru.
Kerem de Yunus'u kendisinden daha iyi
Onu da söyleyeyim.
Ama bu yani bir fark yaratacak bir şey değil.
görüyor.
Kesin öyle zaten.
Ama öyle diyebilir miydik şimdi? Lige on Ağustos'a gidelim.
Yok, hep öyle dedik.
Sezon başlamadan önce onu diyorum.
Hep hep öyle dedik. Yunus patlamadı. Hep dedik onu.
Chat'tekiler, chat'tekilere sor. Kale arkasındaki izleyicilerimize sorar mısın? Satar mısınız abi şu an Yunus'u?
Yunus'u şu anda satar mısınız diye Ümit Kara'nın sorusu var. Maksimum sekiz demiş birisi, Pelin.
Satar mısınız demiyoruz. yirmi milyona satar mısınız?
yirmi milyon euroya Yunus Akgün'e bir teklif gelse şu anda siz de bu konuda yetkili olsanız cevabınız ne olur?
Evet.
Sosyal medyadan da yazabilirler, chatten de yazabilirler.
Normalde şu anda Yunus Akgün'ü satar mısınız sorusu cevabı belli, karşılık bulmaz. Ama yirmi milyon euroya başka bir şey o.